Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk on İlkokul kategorisi kitabımız Elma Dersem Düşün. Kitabımızın onuncu bölümü Yalanı Nasıl Tanırsın? Şimdi size bu bölümü okuyacağım. Birlikte takip edelim. Yalanı nasıl tanırsın? Arife ertesi gün okula giderken düşünceliydi. Elif'in karşısına geçip neden böyle davrandığını sormayı çok istiyordu ama bunu yapacak cesareti yoktu. Okulun girişinde Salih öğretmenle karşılaştıklarında gözleri dolu doluydu. Salih öğretmen Arife'yi odasına çağırdı. Arife, dersten önce biraz sohbet etmeye ne dersin? Arkadaşları ağladığını görsün istemiyordu. Salih öğretmeni davetini kabul etti ve öğretmenler odasına gittiler. Arife olanları anlattı. Salih öğretmen üzüldü, kaşları çatıldı. Merak etme, Elif'in ailesiyle konuşacağım bu konuyu. Neden korsanlık yaptığını soracağım. Korsanlık derken ne demek istediniz? Şimdilerde buna trollük diyoruz. Şakacılığın kötü bir biçimi. Bir bilgiyi çarpıtarak alaycı bir dille yaymak demek. Elif ona verdiği bir sırrı, verdiğim bir sırrı çarpıtarak yaymış. Üstüne üstlük yalan söylemiş. Senin ne kadar üzüleceğini hesaba katmadan. Arkadaşlarıma da kırgınım. Herkes ona inandı. Sanki beni hiç tanımıyorlar. Çok haklısın. Her duyduğuna inanmak aklı başında insanlara yakışmaz. Böyle bir durumda yapılması gereken işin aslını araştırmaktır. Yoksa yalanın yayılmasına yardım etmiş oluruz. İstemeyerek birine zarar verip pişman olmamak için kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim şüpheli bilgilerin doğruluğunu araştırmamızı tavsiye eder. Bunu öğretememişiz demek ki. O sırada ders zili çaldı. Salih öğretmen Arife'yi sınıfa gönderirken, "Üzme kendini, arkadaşlarına hatalarını göstermenin bir yolunu bulacağız" diyerek göz kırptı. Arife sınıfa biraz geç girdi. Öğretmeninden özür dileyerek sırasına geçti. İlk teneffüse Faruk'la birlikte çıktılar. Teneffüste diğer kızların oyunlarına katılmadı. Öğretmenleri ikinci derste sınıfa biraz geç girdi. Yüzü asıktı. Derse başlamadan önce bir duyuru yaptı. Biliyorsunuz, iki haftada bir cuma günleri sürpriz etkinlikler yapıyoruz. Bir sonrakini haftaya yapacaktık ama planda değişiklik oldu. Yarın Salih, Salih öğretmenle birlikte bir oyun oynayacağız. Sınıftan sevinç sesleri yükseldi. Ama Arife sevinemedi. Konunun kendisine geleceğinden adı gibi emindi. Bu durum onu biraz huzursuz etti. O sırada öğretmen elindeki kağıt destesini dağıtmaya başladı. Bu arada size dağıttığım bu sayfalar önemli. Etkinlikten önce mutlaka okuyun. Kağıtlar elden ele dağıldı. Öğrenciler merakla incelemeye başladılar. Sayfanın en üstünde bir ahtapot fotoğrafı vardı. Altında da şöyle yazıyordu.
Yağmur ormanlarında nesli tükendi sanılan ağaç ahtapotlarının son canlı örneğine rastlandı. Ağaçlarda yaşayan bir ahtapot türünün ana vatanı Nil Nehri. Nehrin suları taştığında yumurtalarını suya bırakıyor. Nehir geri çekilene kadar yavrular büyüyor ve ağaçların dallarına tırmanıyor. Sular çekilince ağaçların dallarında yaşamaya devam ediyorlar. Bu haber çocuklara çok ilginç gelse de etkinlikle ne ilgisi olduğunu kestiremediler. Ertesi gün etkinlik saatinde Salih öğretmen tahtaya şunu yazdı. Medya okuryazarlığı. Bunun anlamını bilen var mı diye sordu. Çocuklar bu kelimeyi ilk defa duyuyorlardı. Sınıftan cevap alamayınca başka bir soru sordu. Elinizdeki haberi duydu, okudunuz mu? Hep bir ağızdan okuduk diye seslendiler. Salih öğretmen bir kaşı havada inanmamış gibi yeniden sordu. Yani haber okumayı biliyorsunuz öyle mi? Salih öğretmenin ne demek istediğini herkes gibi Arife de anlamadı. Ama besbelli konunun kendisiyle alakası yoktu. Selman parmak kaldırdı ve dedi ki, biz üçüncü sınıfız öğretmenim, okumayı çoktan öğrendik. Salih öğretmenin beklediği cevap tam da buydu. Yeniden sordu. Peki okuduğunuz şeye inandınız mı? Selman dedi ki, e öğretmenimiz verdi bunu bize. Doğrudur tabii ki. O zaman gelin bir de birlikte yüksek sesle okuyalım. Yağmur ormanlarında nesli tükendi sanılan ağaç ahtapotlarının son canlı örneğine rastlandı. Ağaçlarda yaşayan bu ahtapot türünün ana vatanı Nil Nehri. Salih öğretmen haberin ilk iki cümlesini okuduktan sonra yeniden sordu. O zaman söyleyin bakalım, nehirde ya da tatlı sularda yaşayan bir ahtapot gördünüz mü ya da duydunuz mu? Herkes kendini yokladı. İzledikleri belgeselleri, filmleri ve çizgi filmleri düşündüler. Aralarında fısır fısır konuştular. Sınıftan sesler yükselmeye başladı. Salih öğretmen öğrencilerin aralarında soruyu tartışmaları için vakit verdi. Sen gördün mü? Yo, çizgi filmlerde hep okyanusta falan oluyor. Ben Çanakkale'de görmüştüm ama denizde. Bizim köyde bir nehir var ama hiç ahtapot görmedim orada. Göl kıyısına gidiyoruz biz hep yazın. Hiç görmedim. Salih öğretmen biraz sonra yeniden sordu. Peki bir ahtapotun ağaçta yaşamasına ne diyorsunuz? Öğrenciler uykudan uyanmış gibi şaşkın şaşkın bakıyorlardı. Faruk dedi ki, normalde inanmazdık ama yani öğretmenimiz verdi bu haberi elimize. Salih öğretmen bir soru daha sordu. Peki bana söyler misiniz? Bu ahtapot hangi ülkede bulunmuş? Herkes yazıya hızlıca göz attı. Sınıftan Yazmıyor ki sesleri yükseldi. Faruk dedi ki, Nil Nehri'nde yaşıyormuş ya işte. Nil Nehri tam dokuz ülkeden geçerek Akdeniz'e dökülür. Bu ahtapotun hangi ülkede bulunduğuna dair bilgi var mı haberde? Yok dediler hep birazdan. Çocuklar, şimdi yeniden soruyorum. Haber okumayı bildiğinizden emin misiniz? Öğrenciler yavaş yavaş anlamaya başlamıştı Salih öğretmenin ne demek istediğini. Çocuklar haber okurken kendinizi birer dedektif gibi düşünmelisiniz. Bir haberin sahte mi, gerçek mi olduğunu anlamanız için bazı anahtar sorular vardır. Olay nedir? Nerede olmuş? Hangi tarihte? Nasıl gerçekleşmiş? Haberi kim hazırladı? Neden hazırladı? İnandırıcı olmamasının yanında bu soruların hiçbirinin açık bir cevabı yok okuduğunuz haberde. Gerçi bu soruların cevaplarının bulunması her zaman o haberin gerçek olduğu anlamına gelmez. Yine de bu anahtar sorular işinizi kolaylaştırabilir. Sınıfa göz gezdirdikten, gezdirdikten sonra devam etti. Çocuklar, biliyor musunuz? Elinizdeki haberi ben yazdım. Üzerindeki fotoğrafı da ben koydum. Hatta fotoğrafın üzerine bazı değişiklikler de yaptım. Ahtapotu ağaca çıkaran benim. Yani bu uydurma, sahte bir haber, yalan haber. Çocuklar, ama neden diye soran gözlerle birbirine bakarken Salih öğretmen devam etti. Bu etkinliği konuya dikkat çekmek için yaptık. Okuduğunuz veya duyduğunuz haberler her zaman doğru olmayabilir. Duyduğunuz her habere inanmayın. Çok şaşırtıcı olabilir veya hoşunuza gidebilir. Hatta bu haber bazen çok güvendiğiniz biri tarafından bile verilebilir. Siz yine de şüpheli görünen durumlara karşı her zaman sorgulayıcı yaklaşın. Yoksa sonra çok şaşırırsınız. Tıpkı şimdiki gibi. Öte yandan Arife bir hayli şaşkındı. Demek ki konuştuklarımızı tamamen unuttu diye düşünüp için için sevinirken Salih öğretmen Arife'ye göz ucuyla baktı ve yerinden kalkıp tahtaya tık tık vurdu. Sonra da tahtaya bir cümle yazdı. Kenara çekilerek sınıfın yazdığı cümleyi yüksek sesle okumasını istedi. Kişiye her duyduğunu söylemesi yalan olarak yeter. Çocuklar, bilmem duydunuz mu? Peygamber Efendimiz hayatı boyunca şakacıktan bile olsa hiç yalan söylememiştir. Tahtaya yazdığım bu cümle Peygamberimize ait bir hadisi şeriftir. Sizce ne demek istemiştir? Salih öğretmen havaya kalkan birkaç parmağı görmezden gelerek Elif'e döndü.
Elif, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sence her duyduğumuzu başkalarına söylemek neden yalan sayılır? Elif cevap vermedi. Çünkü Salih öğretmen bunu sorarken göz ucuyla Arife'ye bakıyordu. Elif bunu fark etti. Ne demek istediğini anlamıştı. Zaten önceki akşam anne ve babasıyla da bu konuyu konuşmuşlardı. Kendini Arife'ye affettirmenin bir yolunu bulacağını biliyordu. Burada da onuncu bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümle ilgili sorularımı bir dahaki videomda paylaşacağım. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.